Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ben Robux almıştım. İzleyenler bilir. Yeni bir karakter yaptım böyle. Biraz daha emo tarzı. Ve şimdi Brookhaven'a girdim. Bunu Brookhaven'daki kişilere soracağım. Bakalım kaç puan verecekler. Mesela bu arkadaşımız Türk mü? Bilmiyorum. Aha. Mesela selam diyelim buna ve karakterimi 10 üzerinden puanlar mısın diyeceğim. Bugün böyle bir video olacak. Neden yaptığımı bilmiyorum. Hemen selam dedik. Ay inşallah sansürlenmez ama. Ay. Evet yazdım. Şuraya yanlış yazmışım. Hı. Karakterimi 10 üzerinden puanlar mısın dedim. İnşallah olur der. Yani direkt puanlar inşallah. Evet. <laughs> 10'da 10 dedi. Kalp de atalım. Evet şimdi başkasını bulalım. Bakalım başka kim var ki? Ha şurada birileri varmış. Türk müsün sen? Türk. Evet bayağı Türk var. Bir bakalım şimdi biraz dolanalım mı? Bunda 35 yapmam lazım. Hı. Şimdi biraz dolanalım biraz daha. Belki çıkar. Şu kız Türk mü ya? Neyse. Aa, şurada bir ev var, ona bakalım hemen. Berkay mı? Kız görünür. Neyse. Şu an bu önemli değil. Hemen kızın kapısını çalalım. Bu Türk herhalde. Ama emin değilim. Kapısını çalıyorum ama durun sesini de biraz açalım. Evet. Geldi galiba. Bir dakika, evin sahibi geldi. Bu mu evin sahibi? Yok o değil. O zaman ben bu kıza selam diyeyim bir de. İnşallah Türktür bu da. Hı. Galiba bu Türk değil ya. Kaçıyor. Neyse başka birini bulalım o zaman. İşte yok arkadaşlar, ben başka birini bulup geliyorum çünkü şu an hiç bulamadım. Yani herkes evine mi çekildi anlamadım. Evlerine de gittim zaten, evlerinde de yoklar ama. Ben nerede olduklarını hiç bulamadım şu an bu insanların ama. Şu Türk mü mesela?
Bu erkek mi? Arkadaşlar ben başka birini bulup geleyim çünkü gerçekten kimseyi bulamadım. Artık herkes bir yere gitmiş galiba. Ben hemen bulup geleceğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi birini buldum burada. Şimdi ama bu kız annem veya babam olacak diyordu. Sanırım öyle anlayacak ama ben karakterimi puanlarım. Evet yazdım. Karakterimi üzerinden puanlar mısın dedim. Bugün şanslı günümdeyim. <laughs> Sansürlenmiyor. Bu arada arkadaşlar yorumlarda yazın. Bu karakterimi siz de 10 üzerinden puanlamayı unutmayın. Şöyle iyice göstereyim. Sonunda da zaten göstereceğim iyice. <laughs> Herkes 10'da 10 veriyor sırf Emo diye. Evet, buna da hemen teşekkür ettik. Tamam, şimdi başka birini daha bulalım. Kaç kişi yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Zıplayamadım ya. Neyse. Kaç kişi yap? Çünkü yani çok az kişi var zaten serverda ama. Biraz da evlerine bakalım. Mesela bu Türk mü? Ay hiç anlayamıyorum. Biraz isimleri Türk gibi koyun ya, Türkseniz. Bu Türk mü? Bu da değil herhalde. Kim Türk serverda onu da anlayamadım. Şurada biri vardı işte, onun da kapısını açmıyor. Bu Türk müdür? Banlamaz inşallah. Banlarlarsa vallahi çok üzülürüm ama. Ha, arkadaşlar bu arada eğer evlerden banlanırsanız şöyle bir şey yapabilirsiniz. <laughs> Ne yazıyor ya? Neyse. Evlerden banlanınca oyundan çık geri yapın. Sonra da biliyorsunuzdur belki hani alta iniyorsunuz. Özel server açma yerleri falan var. Onların biraz daha altına inince gitti ya. <laughs> Neyse. Biraz daha altına inince böyle kişiler çıkıyor. Oradan o sizi banlayan kişinin serverına girin. Sonra tekrar onun evine girebiliyorsunuz. Ban çözülüyor. Yani bunu büyük ihtimalle bilenleriniz vardır bayağı. Ama ben gene de bilmeyenler için söylemek istedim. Arkadaşlar ben başka bir server'a gireyim. Burada hiç kimse yok. Kaç kişi var oyunda? Bayağı kişi var aslında. Ya şu kız olan Berkay'ı bulsak tamamdır da. Bulamıyorum işte. Nerede ki? Kimse yok yani. 2 saattir buralarda olanım. Aha şu kız olabilir. Şu kıza bir bakalım. Gerçekten çünkü ben böyle herkesi bulurum sandım. Kendim oynadığımda sürekli oluyor çünkü. Evet. Selam dedim, inşallah cevap verir. Ya hadi cevap verin ya. Cevap vermiyor arkadaşlar. Ben başka server'a gireyim. Aha dur şu adama sorayım.
Nereye gitti o ya? Of. Ha, şurada. Kaçırdım çünkü. Ya bir dur. Hı, hı. Hemen direkt yazalım. Evet. İnşallah sansürlenmez gene. Yani gene dediğimde bakmayın siz. Ben her bir şey yazdığımda sansürlendiği için. Karakterimi yazmışım ya. Karam tedim. <laughs> Onu da büyük ihtimalle klavye yüzünden. Çünkü ben normal yazmıştım. Evet hadi cevap ver. <laughs> Oha. Tamam, buna da teşekkür ettik. Bu arada şu an takipçime soruyorsam benimkini geçer. Anlamıyorum. Ne dediğini anlamadım kardeş. <laughs> Eğer beni tanıyorsan yorumlarda yaz. Arkadaşlar acaba ben Türk sohbet oyununa mı girsem? Orada daha rahat olur çünkü. Evet ya, ben bir Türk sohbet oyununa gireyim. Belki orada olur. Ben hemen ona girip geliyorum. Evet arkadaşlar, Türk sohbet oyununa girdik. Yalnız bir de ben size sormayı unuttum. Yorumlarda yazabilir misiniz? Benim animasyonum niye böyle? Ben normalde bugün değiştirdim, hatta Brookhaven'da değiştirmemiştim onu. Brookhaven'da reset çekince oluyor. Şimdi videoyu daha başlatmadan önce yine reset çektim. Olmadı. Bunu biliyorsanız yorumlara yazın. Ama ben şeyden dolayı düşünüyorum. İnternetten dolayı biraz kasıyor çünkü. Aha, burada şeyler var. Mesela. Bu arada Türk sohbet oyununa ben çok girdiğim bir oyun değil. O yüzden çok bilmiyorum. Mesela yazdım. Hı, tamam. Ama karakterler burada değiştiriliyor diye biliyorum. Hemen karakterimi 10 üzerinden puan verelim. Evet. Klavyeden dolayı. Ben basıyorum da hani bazen değişiyor ya. Karakterimi 10 üzerinden puanla dedim. Evet arkadaşlar, bugün galiba herkesin duruşu öyle. 10'da 9. Yine iyi bence. Teşekkürler dedim. Kalbimize attık gittik. Evet, şimdi başka birini bulalım. Ama ben şunu fark ettim. Aa, evet, internetten kaynaklı. Bugün herkes bu duruşta. Şu kızı da hemen bulalım. Vallahi herkes Türk. Keşke ilk baştan buna girseymişim. Brookhaven'da hiç doğru düzgün Türk yok çünkü. Bu sefer avatarımı alayım. Avatarım çıktı. Hemen bir daha yazalım. Avatarımı. Hı.
Yazdım. Avatarımı 10 üzerinden puan dedim. Ben buna gireyim çünkü bunda bayağı Türk varmış. Şu Sevgi'ye de sorarız birazdan. Bakalım kaç verecek. Bu arada bu kızın diyor. Onun isim 1. <laughs> Ben de ismini çok sevmiyorum. Küçükken koymuştum. Ama 1000 Robux'a değiştirebiliyorum yani. Öyleydi. Ama ismimi ben sormadım ki sana ne. Ay, kız 1000 verdi. Bu kıza daha çok kalp atacağım. Ama hepinizi çok seviyorum yine. Yok ya. Hepinize eşit kalp atayım ben. Hı, tamam. Hepinize eşit atacağım. Bakın herkes görüp geliyor. <laughs> Şu kıza da soralım hemen, selam diyelim. Dans ediyor. Hayır. Bir dakika. Bu sefer doğru düzgün. Ha, şuralarda çıkıyor. Ay düşük yazdım. Kara 7 mi çıktı şimdi ya? Çok gıcık oldum. Neyse. Bugün galiba Roblox'ta veya internette bir sıkıntı var. 3 mü? Gidiyorum <laughs> ya. Neyse tamam diyeyim, öyle gideyim şimdi, ayıp. Tamam. Teşekkürler yazmayacağım, kusura bakma. Kız sana da sorayım mı? Sana da sorayım dur. Burada bayağı kişi varmış arkadaşlar. Erkeklere sormayacağım. Erkekler sıfır verir. Evet. Hı. Avatarımı 10 üzerinden puan dedim. Bakalım ne cevap verecek. Şu Sevgi ismini neden ben her yerde görüyorum? Karakterini mi değiştiriyor bu kız? Anlamadım. Her dakika onu görüyorum çünkü Sevgi ismini. He. Herkesin üstünde yazıyormuş. Daha yeni fark ediyorum. Evet. Hemen bu kıza da kalp atalım. Tamamdır. Şimdi başka birini daha bulalım. Bakalım bakalım. Çok sormadığımız bir tipten seçelim ama. Mesela hiç tatlı kızlara sormadık ya. Tatlı yok mu burada? Herkes Aha şurada bir tane kız gördüm. Dur. Bekle bekle bekle. Ben şöyle yazayım da hazırda dursun. Hemen geldiğimde göndereyim. Ama o kızı kaybettim şimdi. Aha şurada şurada. Buldum. Ya bir dur.
Hemen yazalım. Yazdık. Avatarımı 10 üzerinden puanladım. Bakalım ne diyecek. Arkadaşlar bu arada ben belki heyecandan yapamam diye bunu çekemedim. Bir de aynı anda biraz acelem vardı. Bu karakteri de normal çekecektim. Ama çekemedim. O yüzden şimdi ben de böyle bir videoyla telafi etmek istedim. Evet 10 verdi. Şimdi biraz daha birilerini bulalım. Ya hiç başka böyle birileri yok. Aha şurada bir tane tatlı kız bulduk. Çünkü sürekli emo tarzı kızlara sorduk. Herkes bu aralar emo yaptığı için. Selam dedim. Pamukistan. <laughs> Pamukistan 34. Evet. Artık sürekli yazdığım için şurada çıkıyor. Ay avatar. Ya çıkmıyor şu an. Rezil ol. 10. Aha çıktı. Çıktı. Avatarımı 10 üzerinden puanla dedim. Bakalım ne diyecek. Bir şey demiyor. Neden? Ha şu 10 verdi. Dur buna teşekkür ederim. Ve kalp atalım. Bütün 10 diyenlere falan yani iyi şey diyenlere yine teşekkür ederim. Yani kalp atacağım. Hepsine kalp atacağım hatta. Bakayım. Şu kızın karakteri, şu arkadaki kızın karakteri çok bana tanıdık geldi. Ama çıkaramadım şu an. Bayağı tanıdık geldi ama birinde sanki görmüştüm. Kesin katalog oyununda biri yapmıştı onu ya. Şimdi başka birini bulalım. Şu kıza sormuş mu? Ona sorduk. Ya sormadığımız kişi yok ya. Ha şurada bir tane kız gördüm. Gerçekten ya bugün Roblox'ta mı bir bozukluk var? Siz de yorumlara yazın. Siz de mi böyle? Çünkü duruş yapıyorum. Ama çıkmıyor yani. Çok gıcık oldum. Evet yazdım. Avatarımı 10 üzerinden puanla dedim. Bakalım bu kız ne diyecek? 10. Herkes 10 diyor ya. Emo yapınca böyle mi oluyor? Arkadaşlar bir de ben bir diğer karakterime dönüşeyim. Bakalım öyle insanlar ne diyecek. Onu da yapacağım. Güzel dedi. Aha, şu kız da selam dedi bana. Tamam. Ben de mi puanlayacağım diyecek acaba? Selam dedim. Bakalım ne diyecek. 3, 3 diyor 1. <laughs> Selam yazdım. Biz kızla öylesine selamlaşıyoruz.
Hadi. Ne diyeceğim? <laughs> Tövbe tövbe. Şurada bir tane yazı gördüm de arkadaşlar. Nasılsın? İyi sen diyeceğim. O kızın önüne geçemem. Sürekli insanlar önüme geçiyor çünkü. Aha. Teşekkür diyelim. Bir de buna da kalp atalım. Çünkü mük dediğine göre zaten direkten 10 vermiş oluyor. Her puanlayana kalp atacağım ben. 0 diyenlere bile yani beğenmemiş olabilirler. Hemen birilerine daha bulalım. Şu kızı yapmış mıydık? Ben onu hiç hatırlamıyorum ya. Bu arada her bir şey yazdığımda 9'a çıktım ya. Şuna mı yapsam? He, her kalp attım galiba. Ha, şuna soralım bir de. Erkeğe soralım. Erkekler puanladıysa onda da. Allah. Ay kopyalım. Ben bazen benim Brookhaven'da kopyalıyorlar da. Ay yazamadım. Avatarımı 10 üzerinden puanla dedim. Hadi insanlar anlıyor galiba beni ya. Çünkü sen serverda herkese sordum. <laughs> Sordum. 10'da 10. Teşekkürler. Şu yanım şurada hani dolaştı ya bir tane emo kız ya. Ona hiç sormadım ya. Galiba bana da sor demeye çalışıyor. Şu kıza da soralım. Hemen hazır önüme geçmişken. Sıraya giriyor. Neyse <laughs> gülme krizine girmeyeceğim. Evet. Avatarımı 10 üzerinden puanla dedim. Bakalım ne diyecek. Hadi. Bak şuradaki kız hala dolaşıyor arkadaşlar. Galiba ona da sormam bekliyor. Yine güzel. Teşekkürler diyeceğim. Şu kıza da hemen selam diyelim. 6 mı ne ton? <laughs> Aha yerim seni. Ona de ya sen bir çekil oradan. Bekle. Şu kıza soracağım. Şu kız 2 saattir dolanıyor çünkü. Bir daha selam diyelim. Selam. Çünkü o kız 2 saattir dolanıyor galiba, ona da sormamı bekliyor. Ona da yüzü pek beğenmedim, 9 diyeceğim.
Yoksa bence çok tatlı. Evet. Kıza da sordum. Avatarımı 10 üzerinden puana dedim. Çünkü galiba kız 2 saattir peşimde dolanıyor. Onu da sormamı bekliyor galiba. Ayla. <laughs> Acaba o kim? Neyse. Kaç dedi? Sansürlendi. Aha 10 değil. Hemen buna da kalp atalım. Arkadaşlar eğer siz de yazarsanız tabii ki size de kalp atacağım. Hem yanıtlardan kalp atmaya çalışacağım. Çünkü bayağı yorum geliyor videolarda. Sesimi özellikle dediğim videolarda anlamadım ama yine de teşekkür ederim size. Ve şunu söylemeyi unuttum. Arkadaşlar ben en son baktığımda belki artmışızdır da 509 olmuşuz. Yani hepinize o kadar çok teşekkür ederim ki. Ay niye ben şeylere giriyorum sürekli sayılara ya? Şu kız da bak dolanıyor. Şu kıza da soralım. Arkamızdaki beyaz saçlı. Arkadaşlar bu arada sizde de eğer burada sorduysam videoda görürseniz eğer söyleyin. Onun üzerinden puanla. Ay la'yı yazmamışım. Yazdım. <laughs> Kesinlikle çok güzel yazdım. Evet hadi. Onu da ben. Evet hadi. <laughs> Yazdığım anda kız nasıl yaz? Ha galiba kalp attığımda şeyler geliyor ya. Sevgi şeyi ya. 7 yüzündeki olmamış. Yani ben de yüzümü çok sevdim ama yine de teşekkür ederim. Ay, gerçekten kalp atınca öyle oluyor galiba. Ay. Yazamamışım ki. Teşekkür. Hep yüzümdeki şu pembelik mi olmamış? <laughs> Evet şimdi başka birini bulalım. Şu beyazlı kız nerede? Aha şurada. Aa birazdan da favori şarkılarını <laughs> yaz. Çok mantıklı. Ama dur, favori şarkılarını yapar mıyım onu bilmiyorum çünkü. Bayağı uzun. Zaten şu an daha 20 dakika olmuş. Birkaç kişiye daha soralım da videoyu kapatacağım arkadaşlar. 20 dakika olmuş. Şu iki kıza da sorayım, kapatacağım videoyu. Selam. Ha o da bana soracak galiba. Avatar. He. Benim favori şarkım ne ya? Gerçekten benim favori şarkım ne? Bir tane vardı, adını unuttum. Durun bekle. Blackpink'ten diyeceğim o zaman. Çünkü diğerinin adını unuttum. <laughs> Kıza da yazacağım. Bu ikincisi, diğerinin adını unuttum.
Evet, bu kıza diyemedim ya. Bu kız hemen gitti neyse. Şimdi bu kıza şimdi yalnız. <laughs> Ben o anda Türkçeyi bozan ve üşenen ben. <laughs> Söylemeye üşeniyorum. Avatarımı yazdım. Kanal arayacak. Yalnız her zaman niye zıplıyorum ben onu da anlamadım ki. 10. Ay. Hemen. Teşekkürler dedim buna da. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Çünkü 22 dakika olmuş. Artık kaç kişi yani. He, aa videoda mısın diyor <laughs> arkadaşlar. Kanal ismimi de söyleyeceğim ki izlesin. Bir dakika mix. Evet hemen yazacağım bu kıza da istiyorsa izlesin. 509 aboneyim. İstersen izle videoyu. Hı, evet. Aa, sansürlendi ya. Şöyle yazalım o zaman. Şöyle. İzle. Şöyle yazdık hemen. 509 aboneyim diyeceğim. 509. Bir daha yazayım da belki kız olsa da hani bir şey. YouTube mu diyor. Evet. <laughs> Şimdi kanal adını biliyor musun? İsmimi. Kanal ismini biliyor. Aha! Oha hepsi öğren. Bir dakika hepsi öğren. Oha hepsi geliyor arkadaşlar. Ben bunları bir hepsini söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, şu an bu kız da beni takip edecekmiş. Adı Zehra galiba. Evet, hemen arkadaşlık isteği de gönderdim bu arada. Şu an arkadaşım gözüküyor. Biz yine konuştuk. Bayağı bir kişi geldi arkadaşlar. Anlamadım bir anda. Yani bayağı şu an yine artacak abonem. Şimdi bu arkadaşımız da benimle beraber kapatmak istedi. Evet, şimdi videomuz bitti. <laughs> Bu kadardı. Ve bayağı kişi geldi az önce. Onlar da kendilerini videoda görecek tabii ki. Şimdilik bu kadardı. Bugün yeni video gelir mi bilmiyorum. Çünkü internetine kastığı için Pinterest'ten video indirmek çok zor oluyor. O yüzden gelir mi gelmez mi short videosu hiç bilmiyorum. İnternete göre bağlı. Hoşçakalın, sizi çok seviyorum.